Bu yıl ikincisini Buharlılar Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimiz, Fatsa Belediyesi ve Fatsa Dernekler Federasyonu ile birlikte hazırlamış olduğumuz geleneksel yaz şenliğine hepiniz hoş geldiniz. Buharı Mahallesi'ni tanıtma, kalkındırma, birlik beraberlik oluşturmak ve kamu kurumları ile vatandaşı birleştirmek, kaynaştırmak adına geçtiğimiz yıl ilkini düzenlemiş olduğumuz şenliğimizi bundan sonraki yıllarda da geleneksel olarak devam ettirmek istiyoruz.
Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Ethem Kibar'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Buhara Mahallemizin değerli sakinleri, çevre mahallelerimizden bu güzel etkinliğe gelen değerli komşular. Öncelikle Buharalılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin düzenlemiş olduğu bu yaz şenliğine hepiniz hoş geldiniz. Burada dernek başkanımız Ertan Tepe olmak üzere muhtarımızla birlikte köyümüzün önde gelen değerleriyle birlikte hayata geçtiğini görmek beni fazlasıyla mutlu ediyor, gururlandırıyor. Bu alanda, bu tarihi alanda eğitim görmüş birçok büyüğümüz var. Bu tarihi okulda öğretmenlik yapmış birçok büyüğümüz buralarda. Bu okulda eğitim almış köyümüzün büyükleri var. Onlarla birlikte bu meydanların tekrar böyle şenlenmesi, tekrar bu şenliklerle hatıralarının anılması çok daha anlamlı bir hale geliyor.
Bu tip etkinlikler dışarıda yaşayan insanların gelip hem memleketlerini ziyaret etmesi, eski günlerini yad etmesi hem de yeni neslin birbirini tanıması açısından çok önemli. Onun için bu etkinlikte düzenleyen dernek başkanımıza, muhtarımıza, Quick Sigorta Genel Müdürümüz Sayın Eyüp Özsoy'a ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyor, saygılar sunuyorum.
Sponsorumuz ve bu köyün bir evladı. Programımıza teşriflerinden dolayı Sayın Kaymakamımıza ve Sayın Belediye Başkanımıza hediye takdimleri olacak. Sayın Kaymakamımızı ve Sayın Başkanımızı sahneye alabilir miyim? Oo, süper. Programımıza ritim grubunun darbuka gösterisiyle devam edeceğiz.
İlimiz Ordu, ilçemiz Fatsa, köyümüz Buharı. Kökenlerimiz burada. Yılda bir kez gelin bari.
Lafımı olur, sözümü olur, yedi düvele sor beni, canıma yeter ki anla sevdalardayım.
Gönlüm kırık, gideceğim buralardan. Son veda, son ayrılık. Mesele şu ki hala bitmedi sevda. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramamam ne de sormamam. Mesele şu ki hala bitmedi sevda.
Kubbeyi sarsa mazlum feryadım, gök kubbeyi sarsa mazlum feryadım. Elbette bir gün güler bize de seneler.
Kalp verdin, onur verdin, yetmez mi deli fişeğim? Kalp verdin, onur verdin, yetmez mi deli fişeğim?
Karşımda salınıp durma, at boynuma kolum dilber. Karşımda salınıp durma, at boynuma kolum dilber. Yalın ayak yere basma, giyin altın, nalım dilber, giyin altın, nalım dilber. Yalın ayak yere basma.